Merhaba arkadaşlar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün görüyorsunuz hava çok kötü arkadaşlar. Evet, sağanak yağmur var. Her taraf çamur içerisinde, yollara bakın. Bütün su göletleri oldu, yerler çamur falan. Ortalık baya kötü gözüküyor arkadaşlar. Bugün de yeni bir aracımız bizlerle. Ve bugün de yerler çamur, her taraf su içerisinde. Bugünkü gelen aracımız Çamur Şimşek McQueen. Evet, Çamur Şimşek McQueen'i çok istiyordunuz arkadaşlar ve ben de sizler için bugün Çamur Şimşek McQueen'i getirdim. İyi de tesadüf oldu, her yer çamur içerisinde. Yağmurumuz yağıyor. Örümcek bayağı ıslandı. Süper kahramanlarımız için özel şemsiyeler getirdim. Onlar pek ıslanmadı ama yalnız arkadaşlar ufak bir sorunumuz var gibi gözüküyor. Çamur Şimşek McQueen buraya gelmesi gerekiyordu fakat şu an gelememiş. Ve e, yolda bizim buralar, yani bulunduğumuz bölge biraz karışık bir bölge olduğu için arkadaşlar e, bu bölgeyi bulamamış. E, bizden rica etti. Biz onu şimdi bulmaya gideceğiz. Çamur Şimşek McQueen'i buraya getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yoksa aracımı sizlere tanıtamayacağım. Şu an yok. Gördüğünüz gibi süper kahramanlarımız burada. Araçlarımız burada. Mack amca burada ama Çamur Şimşek McQueen aramızda yok. Şimdi bunu bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Evet, koordinatlara bakacağız. Bulmaya gideceğiz Mack amca ile beraber. Eğer bulabilirsek aracı yükleyeceğiz ve getireceğiz. Size tanıtacağım. Umarım bulabiliriz arkadaşlar. Umarım bulabiliriz. İsterseniz Mack amcayı atlayalım. Bir bakalım Çamur Şimşek McQueen nerelerde? Haydi bakalım örümcek dostum. Vallahi arkadaşlar Mack amcayı da bayağıdır kullanmıyorduk biliyorsunuz. Ee, bugün Mack amcaya iyi bir iş düştü. Bakalım Mack amca ile beraber Çamur Şimşek'i bulabilecek miyiz? Farlarımızı da açtık. Arkadaşlar hava çok tehlikeli yalnız. Her tarafta çamur içerisinde. Şimdi dağlık bir yolumuzdan geçeceğiz arkadaşlar. Dağlık bölgelerde kalabildiğini, hani kalma ihtimalinin olduğunu düşünerekten dağlık bölgelerimizden biraz gitmeye çalışacağız. Mack amca için buralar çok basit yollar arkadaşlar. Evet, bakalım Çamur Şimşek McQueen'i bulabilecek miyiz arkadaşlar? Bugün ilk defa böyle bir talihsizlik yaşadık. Çamur Şimşek McQueen, e, daha doğrusu hiç araçlarımız böyle kaybolmazdı arkadaşlar ama Çamur Şimşek McQueen bugün kaybolmuş. Yani burayı bulamadı. Biz ona adresi verdik ama maalesef gelemedi. Şimdi Mack amca ile beraber Çamur Şimşek McQueen'i bulmaya gideceğiz. Çamur Şimşek McQueen'i çok istiyordunuz arkadaşlar. Bayağı yorum geliyordu o konuyla ilgili de. O yüzden bu aracı sizlere getirdim. Bakalım daha yeni yeni araç istekleriniz yavaş yavaş gelmeye başlıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bu arada yollar çok fena çamur halde. Bakalım Çamur Şimşek McQueen bu çamurlu yollarda falan test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım çamurlu yollardaki performansı nasıl olacak Çamur Şimşek McQueen'in göreceğiz hep beraber. Şu an Mack amca yalnız çok iyi gidiyor arkadaşlar. Performans falan mükemmel. Evet, bu arada yolumuza da çıktık arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar, gözümüzü dört açmamız lazım. Çamur Şimşek McQueen'i görürsek hemen yorum kısmına yazmayı unutmayın nerede olduğunu. Şu an bakınıyoruz etrafa ama Şu an Çamur Şimşek McQueen'i e, ben göremiyorum henüz. Ama bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bulabileceğimizi de düşünüyorum ben. Bakalım Çamur Şimşek McQueen nerelerdeymiş? Evet, şu yolumuzdan aşağı inelim. Buralar e, güzel bölgeler. Buralarda olma ihtimali olabilir mi bilmiyorum ama nasıl bulamadı anlamıyorum arkadaşlar Çamur Şimşek. Sol tarafa doğru bir dönelim bakalım. Orası zaten bizim bölgemize gidiyor tekrardan. Biraz şehrimize doğru ilerleyelim. Bakalım Çamur Şimşek McQueen bulabilecek miyiz? Umarım buluruz arkadaşlar. Sizlere çünkü çok göstermek istiyorum aracımızı. Çamur Şimşek McQueen'i. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve o arkadaşlar burada. Evet, Çamur Şimşek McQueen'i bulduk arkadaşlar. Az kalsın geçiyorduk. Son anda tesadüf eseri gördüm diyebilirim. Siz gördünüz mü benden önce bilmiyorum ama ben tesadüf eseri gördüm arkadaşlar. Şimdi Mack amca ile beraber şöyle güzel bir şekilde şuraya bir yanaşacağız. Evet. Bu şekilde bence yeterli. Çok fazla yanaşırsak kapak açılmayabilir. Evet, in bakalım örümcek. Oh arkadaşlar, çok şanslıyız. Gerçekten Çamur Şimşek'i bulduk. Evet arkadaşlar, şu kapağımızı açalım bir an önce. Çünkü e, aracımız zarar görmüş olabilir. Şu kapağımızı falan bir açarsak güzel bir şekilde. Evet, kapağımızı da açtık. Vay dostum Çamur Şimşek. Evet arkadaşlar, Çamur Şimşek McQueen. Aslında e, şu an örümcek biraz ıslanıyor ama olsun. Size ufak bir göstereyim şöyle, daha güzel tanıtacağım aracımızı ama şimdilik bir bakın. Çamur Şimşek McQueen on beş numaralı Çamur Şimşek McQueen bugün aramıza geldi. Evet, fazla yorulmadan, ıslanmadan hemen aracımızı yükleyelim arkadaşlar. Çabuk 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 dostum. Mack amcaya binmelisin hemen. Bak bir şimşeğin özel tırı. Hadi bakalım, sığamıyor musun yoksa? Of, bir daha deneyelim hemen. Girmeye çalışalım. Haydi bakalım. Of, fena. Evet arkadaşlar, yüklememizi yaptık. Biraz zor oldu yüklemek ama yükledik sonunda. Şimdi Çamur Şimşek McQueen'le beraber araçlarımızın ve süper kahramanlarımızın yanına gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Çamur Şimşek McQueen'i süper kahramanlarımız da beğenecek mi? Hemen buradan sağ tarafa dönüşümüzü yapıyoruz. Çamur Şimşek arkadaşlar, vallahi az kalsın göremiyorduk ya. Son anda gördük. Gerçekten az kalsın kaçırıyorduk. Siz zaten benden önce görmüşsünüzdür, ona eminim. Evet, şimdi Çamur Şimşek McQueen bakalım ee, güzel bir şekilde Mack amcayla süper kahramanlarımızın yanına ulaştırabilecek miyiz kazasız? Ona bakacağız. Şimdi vallahi Mack amcayı da özlemişim arkadaşlar. Siz Mack amcayı özlediniz mi bakalım? Bayağıdır araç taşımıyorduk Mack amcayla. Evet, şu an devam ediyoruz. Çok güzel oldu. Çamur Şimşek'i de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet, şimdi sol tarafa doğru genişten alalım şöyle. Kır direksiyonu, kır dostum, kır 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 kır. Evet, süpersin. Harikasın. Vallahi örümcek de arkadaşlar Mack amcanın ustası oldu. Gerçekten çok güzel kullanıyor Mack amcayı.
Evet, tekrardan ve dönüşümüzü yapalım. Güzel, harika, harika. Gerçekten harika sürüyor şu an örümcek. Evet, az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Süper kahramanlarımızın yanına varmaya az kaldı ve Çamur Şimşek'i daha iyi tanımaya az kaldı. Güzel testler yapacağız arkadaşlar Çamur Şimşek'le. Bakalım Çamur Şimşek nasıl bir araçmış. Hep beraber göreceğiz. Evet, yavaş dostum örümcek, yavaş yavaş yavaş, çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Her taraf çamur içerisinde vallahi. Çamur Şimşek'e özel bir gündeyiz. Yağmurlu çamurlu bir günde Çamur, Çamur Şimşek McQueen de bizlerle oldu. Evet, bu arada geldik sayılır arkadaşlar. Geldik sayılır. Çok az kaldı. Evet, çok az kaldı buluşmaya. Evet, tekrardan sağ tarafa dönüşümüzü yaptık. Ve tekrardan sola dönüşümüzü yaptık. Ve geldik arkadaşlar. Evet, süper kahramanlar da bizi bekliyor. Hemen aracımızı aşağı indirelim arkadaşlar. Sonra bakalım neler olacak. Evet, Çamur Şimşek. Ufaktan indirdik. Şimdi biraz daha e, süper kahramanlarımızın yanına götürelim bence. Evet. Oo, fena arkadaşlar, çok güçlü gözüküyor. Evet, örümcek çocuk korktu. İn bakalım. Evet, örümcek çocuğu biraz korkuttuk arkadaşlar. Evet, süper kahramanlarımız Çamur Şimşek geldi. Bir merhaba deyin bakalım isterseniz ona. Hulk, nasıl, beğendi mi bakalım Çamur Şimşek'i? Örümcek abi, vallahi mükemmel bir şey ya. Hem de havada bugün yağmurlu. Her taraf çamur içerisinde. Vallahi güzel bir test yapılır bence Çamur Şimşek'le. Haydi isterseniz siz test yapın ya. Tamam dostum Hulk. Evet arkadaşlar, Çamur Şimşek aramızda. Şimdi Çamur Şimşek'le güzel bir teste çıkacağız. Öncelikle arkadaşlar çamurlu bir arazimiz var. Oraya gideceğiz. Orada biraz aracımızı test edeceğiz. Performansına bakacağız. Ve daha sonra bakalım neler olacak diye. Oo arkadaşlar, şu çamur atıyor. Şunun çamur atmasına bakın. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ve haydi çıkış gelsin. Oo arkadaşlar, çok hızlı bu arada aracımız. Şimdi şu çamurlu pistimize bir giriş yapalım arkadaşlar. Daha sonra orada bakacağız. Of, her taraf çamur arkadaşlar. Gerçekten her taraf çamur içerisinde. Şuna bakın. Bura çamurlu bölgemiz. Özel offroad pistimiz arkadaşlar. Şimdi burada biraz test edeceğiz aracımızı. Evet, şu an devam ediyoruz. Oo, fena gidiyor yalnız. Gerçekten aracımız Çamur Şimşek mükemmel çıktı arkadaşlar. Şunun gidişine bakın. Hiçbir şekilde araç durmuyor. Oo, <laughs> yalnız fena uçtuk. Fena uçtuk. Evet, harika. Güzel bir pist arkadaşlar burası. Tam Çamur Şimşek için özel bir pist. Her taraf çamur içerisinde. Gördüğünüz gibi çok da güzel oluyor. Ama yine aynı yere geldik. Evet. Of.
Şu çamurlara bakın arkadaşlar. Çamur Şimşek burayı çok sevdiğine eminim. Çünkü kendisi gibi her taraf çamur içerisinde. Çamur Şimşek McQueen'imizin de şu an çok da güzel kaydıra kaydıra pistimize gidiyoruz. Geziyoruz pistimizi. Siz de umarım Çamur Şimşek'in performansını beğenirsiniz arkadaşlar. Oo, çok güzel uçarak dönüş. Harikaydı bu. Şimdi kaydırma gelsin. Oo, çok güzel kaydırarak dönüş yaptık. Aman aman aman, dikkatli ol Çamur Şimşek. Biraz şurada pati çekelim arkadaşlar. Of arkadaşlar, mükemmel çamur atıyor şu an. Vallahi harika bir araç bu arkadaşlar. Çamur Şimşek mükemmel bir şeymiş. Evet, istediğiniz kadar da gerçekten güzel bir araçmış Çamur Şimşek. Şu an pistimize hala devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir uçacağız. Uçuş geldi. Evet, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel uçuyor. Ben bu Çamur Şimşek'i epey beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi şuradan biraz daha uçacağız çamurlu bölgemizden. Of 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 of, bu nasıl uçuştu? Gerçekten harikasın. Of, biraz taklattık, biraz taklattık. Ama sıkıntı yok. Devam edelim. Yağmurlu, çamurlu günümüzde Çamur Şimşek'i test ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir kaydırma gelsin. Of, az kalsın çarpıyorduk. O engeller varmış burada da. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu pistimizden uzaklaşalım. Çünkü zaten e, pistimizi bitirdik sayılır. Şimdi biraz da normal yollarımıza test edeceğiz. Ama zaten her taraf çamur içerisinde arkadaşlar. Şuralara bakın. Bütün su göletleri olmuş ve çamur olmuş her taraf. Evet, şu an yol tutuşuna da bakıyoruz aracımızın. Yerler sulu ve ıslak olmasına rağmen gördüğünüz gibi çok güzel bir performansı var aracımızın. Yere tutunuyor. Kayma yapmıyor çok fazla. Çok güzel. Gerçekten bayıldım ben bu arabaya arkadaşlar. Şimdi sol tarafa. Oo, şu kaydırmaya bakın arkadaşlar. Biraz çarptık ama çok güzel kaydırdı. Gerçekten tebrik ederim dostum. Harika bir araçsın sen. Evet, şu an fena hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz. Oo, mükemmel uçtuk. Gerçekten mükemmel uçtuk. Kaydırma gelsin diyecektim. Of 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 of. Gerçekten acayip bir takla oldu ama sıkıntı yok. Aracımızın şu an performansı mükemmel arkadaşlar. Hızı falan şu an görüyorsunuz. Bakın çok iyi. Çok çabuk hızlanıyor arkadaşlar araç. Yani hızlanması için çok zaman gerekmiyor. Şu anda görüldüğü gibi hızlı bir şekilde hızlanıyor aracımız ve performansı aşırı iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz biraz da dağlık bölgemize çıkmaya çalışalım. Of of, bu nasıl uçuş dostum. Harikasın gerçekten. Şimdi şu dağlık bölgelerimizde biraz aracımızı tırmanmaya çalışalım. Bakalım arazi şartlarına elverişli bir araç mı arkadaşlar? Onu bir görelim öncelikle isterseniz. Şu an evet, Çamur Şimşek'le dağ yolculuğu yapıyoruz. Bakalım şöyle arazide neler yapacak. Oo arkadaşlar, buralar çok çamur olmuş ya. Yağmur bugün ne kadar çok yağdı böyle. Evet.
Tam arazi yolları Çamur Şimşek için vallahi çok da iyi performans çıkarıyor şu an Çamur Şimşek. Ben bayağı beğendim Çamur Şimşek'i arkadaşlar. Siz beğendiniz mi bakalım? Yorum kısmında yazmayı unutmayın eğer beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz. Evet. Of arkadaşlar çok feci. Aman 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 Çamur Şimşek dikkatli ol. Evet arkadaşlar şu an Çamur Şimşek vallahi sınırları zorluyor. Çok iyi gidiyor. Bayağı performanslı çıktı aracımız. Şimdi şuradan aşağı bir uçuş. Of, bu uçuş işte gerçekten harika bir uçuştu. Çok da güzel uçtuk arkadaşlar Çamur Şimşek'le. Çamur Şimşek'in uçuşu da bayağı iyi arkadaşlar. Ben onu da bayağı beğendim. Yalnız söyleyeyim size öncelikle. Çok güzel uçuyor. Şimdi isterseniz biraz da aracımızın kaydırmasına bakalım. Tam da böyle her taraf ıslak olmuşken, yerler yaş iken kaydırmaya bakalım. Nasıl kaydırıyoruz? Böyle virajlara falan kaydırarak girmeye çalışalım. Aynen bu şekilde arkadaşlar ve harika döndü bu araç. Gerçekten harikasın dostum Çamur. Evet, şimdi sağa doğru dönüş gelsin bakalım. Oo, çok iyiydi ama buraya çarpmasak biraz daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Gerçekten daha iyi olabilirdi. Şimdi biraz daha e, dar yollarımıza doğru giriş yaptık. Of, bu kaydırış mükemmel. Sol tarafa. Haydi be. Arkadaşlar ucunu çarpmasaydık ön tarafını çok iyi gidiyordu şu an kaydırması. Yalnız ben kaydırmasını da epey beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Bence bayağı başarılı bir performans çıkarıyor Çamur Şimşek. Görüldüğü gibi gerçekten mükemmelsin Çamur Şimşek. Evet, yalnız arkadaşlar havamız bayağı yağmurlu, aracımıza zarar gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani motora falan su kaçabilir. Başımıza bir iş gelebilir. Yani o zaman hemen arayacağımız kişi Mater tabii ki arkadaşlar. Mater arayacağız ve Mater bizi kurtarabilir. Şu an ooo, bu nasıl kaydırma? Bu nasıl kaydırma? Mükemmel. Gerçekten mükemmel bir şey. Şunun kaydırmasına bakın çocuklar. Gerçekten çok güzel kaydırıyor. Yalnız benzinimiz de bitmek üzere. Bayağı benzin azaldı. Çünkü aracımızı hızlı kullanıyoruz ve benzinimiz de çok çabuk bitiyor. Şu an düz yolda basıyoruz arkadaşlar. Çamur Şimşek, sen bir harikasın dostum. Gerçekten harikasın. İsterseniz bir benzinliğimize uğrayalım arkadaşlar. Çünkü benzinimiz çok az kaldı. Evet, sanırım burasıydı. Vallahi benzinliğe bile kaydırarak giriyor arkadaşlar. Çamur Şimşek çok feci bir araç çıktı. Şimdi şöyle bir park edelim. Evet, böyle yeterli. Bakalım örümcek. Evet arkadaşlar, Çamur Şimşek bugün aramıza yeni katıldı arkadaşlar. Sizin çok isteğiniz üzerine katıldı. Güzel bir araç bence. Şunun altına duralım arkadaşlar. Yağmur yağmasın. Zaten örümcek bayağı ıslandı. Evet, Çamur Şimşek ee, yani Çamur Şimşek'i ben bayağı beğendim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim öncelikle. Çünkü çok güzel bir araç. Rengi falan da hani çamurdan ama çok da güzel duruyor. Hızı falan mükemmel. Tırmanışı, kaydırması falan her şey dört dörtlük diyebilirim. Umarım siz de Çamur Şimşek McQueen'i beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Çamur Şimşek'imizi gördük, test ettik, inceledik ve daha çok yarışlarımıza falan da katılacak Çamur Şimşek McQueen arkadaşlar. Yine araç istekleriniz varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.